Evet arkadaşlar, malumunuz bu sene pandemiden dolayı öğrenciler basılı bir şekilde karne alamayacaklar. Karnelerini e-okul sistemi üzerinden dijital ortamda görebileceklerdir. Bilgisayardan e-okula girip karneye nasıl bakarız size onu göstermeye çalışacağım. Google'dan e-okul yazdıktan sonra altta çıkan e-okul meb.gov.tr'ye tıklıyoruz. E-okul meb.gov.tr'ye tıklıyoruz. Burada karşımıza çıkan sayfada veli bilgilendirme sistemi girişi. Buna tıklıyoruz ve önümüze giren ekranda önce doğrulama kodunu giriyoruz. Sonra öğrencimizin TC'sini, daha sonra da okul numarasını giriyoruz. Eğer okul numarasını bilmiyorsak öğretmeninizden öğrencinizin okul numarasını öğrenebilirsiniz. Giriş dedikten sonra karşımıza bir ekran geliyor. Burada hangi sınıftaysa, sonra doğum ayı hangisi ise buradan seçiyoruz. Bu sorular değişik gelebilir. Daha sonra altta öğrencinize ait görseli seçip tamam işaretliyoruz. Evet, internetin hızına göre birazcık farklılık gösterebilir. Sol tarafta öğrenciyle ilgili bilgiler yer almaktadır. Burada e-karne. E-karneye tıkladıktan sonra karşımıza yeni bir sayfa açılacak. Evet, burada hata oluştu. Tekrar deneyeceğiz. Arada böyle olabiliyor. Evet, tekrar denedik. Evet, gördüğünüz gibi sayfamız geldi. Karne 1, 2 ve 3. sınıflar diyor. Hemen bu başındaki mavi klasöre tıkladığımız zaman karnemiz karşımıza çıkmış olacak. Buradan öğrencinize ait karneyi görebilirsiniz.